Kaç megabayt tutar ama biliyor musun?
Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Freccia yüz elli ikinci videoyu çekeyim dedim. Sorunumuz belli oldu. Yani piston kırılmış. Şurada nasıl olmuş yani, daha altı bin kilometredeki sekmanlar da kırılmış.
Siz ne yapıyordunuz anlamadım.
İşte çok zorlamaktan üst kapak da gitmiş. Yani baksana üst kapağı. Şimdi buna taşlama olmaz mı diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar ben motorun parçasını bulduğum motorun yani e, uzun da gelse tamir yönünde e, şeyi yok. Neydi onun adı? Tamir yönüne gitmiyorum bu tür olaylarda yani. Çünkü su soğutmalı bir motor zaten. E, tamirde sorun yaratır arkadaşlar. Orijinali gibi, sıfırı gibi olmaz yani. Ne yazık ki böyle ürünlerin sıfırını alacağız. Sorunumuzu bulduk. Ee, bir de bu motosikletimizin
Kaç günün en son?
Yunus şeyi soracağım. Şu öteki conta neredeydi? Heh.
Orada.
O da mı metal? Bak değil, değil mi? Mantar.
Bu metal.
Bu metal. Ötekisi?
Bu da metal.
O da metal. İki, iki alt üst contası da metal arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, demek ki bu motor zorlamaya gelmiyor. Yani bu olay nasıl oluyor onu söyleyeyim ben size. Motoru yüksek devirde, sen de dinle motorun sahibi.
Babam var.
Motor yüksek devirde devamlı gittiğinden dolayı anlık şekilde
Hatırlar mısın? Bu zaten bu marka Komar.
e, yani piston üst kapakla arasındaki mesafeyi ayarlayamıyor.
Önceden var. Egzoz iki bin iki bin yedi kristal var.
Ya da kesiciye biraz daha geç giriyor.
Kristal var onlarda diyor.
Yani motor yazılımıyla aynı zamanda pistonun üst kapağı yakınlığının ve uzaklığının olan mesafesiyle ilgisi olan bir durum bu durum.
Yapmak için. Zaman da yapmış. İki buçuk ay diyor.
İşte anlık çarpıyor arkadaşlar üst kapağı.
Bir kullandım.
Çarpınca olan muhabbet bu.
Para Belediyesi'ne. Uçağı sen yaptın. Dün
Yani yüz yirmi yüz otuz bin lira para verdim ve altı bin kilometrede. Yani scooter böyle olmaması lazım. Hani vitesli de değil. Yani bu adamın kesici sokma gibi bir ihtimali de yok. Boşa atma ihtimali yok. Yani başka bir şey diyemiyorum. Tekrardan hayırlı günler. Bol kazançlar arkadaşlar.